Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Bir önceki paylaşımda genel denememizi yapmıştık. Şimdi ise TYT'den başlıyoruz. TYT'den sonra AYT, AYT'den sonra ise KPSS gelecek. MSÜ tayfa her üçünü de izlemek zorunda. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Hiç bekletmeyelim sizi. TYT'den başlayalım. Tüm konulardan var yine. Şöyle yapalım. İlk sorumuz, yakınlaştıralım biraz. Tarih ve zaman. Ünlü tarihçi Zeki Velidi Togan'a göre tarih geleceğin anahtarını geçmişte aramaktır. Bu görüşe dayanılarak tarih bilimiyle ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılamaz? Şimdi Zeki Velidi Togan burada neyden bahsetmiş? Oldukça önemli bir kişidir bu arada. Geçmişle gelecekten bahsediyorsa neden ve sonuç ilişkisini arayacağız. Tamam. Tarihi olaylar arasında sebep sonuç ilişkisi vardır. Doğru mu? Doğru. Ulaşılamaz dediğine göre biri eledik. Gitti. Gitti. Tarihi olaylar bugün ile geçmiş arasında köprüdür. Doğru mu? Doğru. Bu yorumu yapabiliriz. Tarih geleceğin anahtarını geçmişte aramaktır. Bu da doğru. 2'yi eledim. Eledik. Tarihi olaylar günümüz şartlarına göre değerlendirilmelidir. Hayır, böyle bir yorum yapamıyoruz. Günümüz şartlarıyla değerlendiremeyiz. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. İlk sorular genelde kolay oluyor değil mi? Gelelim uygarlık tarihine. Şöyle yapalım. Urartuların mezarlarını oda ve ev biçiminde yaparak işlerine çeşitli araç ve gereç koymaları aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Barış ortamı içerisinde yaşadıklarının, hayır, siyasiyle alakalı, politikle alakalı bir durum yok. Ahiret inançlarının güçlü olduğunun kalsın, ticari hayatta ileri olduklarının, ticari hayatta alakalı bir durum yok. Çok tanrılı din, hayır, mimaride geliştiklerinin böyle bir yorum da yapamıyoruz. Eğer mezarlar oda ve ev biçimindeyse ve çeşitli araç gereçler koyuluyorsa bu bize neyi gösterir? Ahiret inancının olduğunu gösterir. Cevabımız B şıkkı. Gelelim diğer bir sorumuza. Ortaçağ Avrupa'sına bakalım. Şöyle. Kavimler göçüyle Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılması ve daha sonrasında Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasının getirdiği karışıklıklar insanların kendilerini güvende hissetmeleri için güçlü kişilerin egemenliği altına girmelerine neden olmuştur. Biliyorsunuz ki kavimler göçünü başlatan Türklerdi. Balamir'di. Kavimler göçünden sonra ne olmuştu? Merkezi krallıklar zayıflamış ve derebeyler güçlenmiştir. Bu duruma dayanarak yargılarından hangileri söylenebilir? Feodalite sistemi ortaya çıkmıştır. Feodalite ne demekti? Derebeylik demekti değil mi? Toprak ağası. Türkler Avrupa'nın siyasi yapısını değiştirmiştir. Kavimler göçünü başlatan Balamir'di. Avrupa Hun Devleti'nin hükümdarıydı. Bakın ne olmuş sonrasında? Batı Roma İmparatorluğu yıkılmıştır. Doğru. Haçlı seferleri hız kazanmıştır. Haçlı seferleri 11. yüzyılda gerçekleşecektir. O yüzden bunu eledik. Cevabımız C şıkkıdır. Geldik diğer bir sorumuza. Şöyle yapalım.
Arap Yarımadası'nda İslamiyet öncesinde güçlü devletler kurulmasına rağmen Araplar Yarımada'nın tamamına hakim bir devlet kuramamışlardır. Bu duruma etkenlerinden hangilerinin yol açtığı söylenebilir. Çok tanrılı hayatın hakim olması. Hayır, bunu eliyoruz. Zaten herkesin kendine ait putu vardı. Ticari faaliyetlerin Mekke ve çevresinde yapılması. Ticaretle, ekonomiyle alakalı bir şey aramayacağız sevgili arkadaşlarım. Siyasetle ilgili bir şey arayacağız. Eledik. Kabileler arasında üstünlük mücadelesinin yaşanması. Üstünlük mücadelesi olduğu için siyasi birlik hiçbir zaman sağlanamamıştı. O yüzden Arap Yarımadası'nın tamamına hakim olamamışlardır. Cevabımız C şıkkı. Geldik diğer bir sorumuza. Şöyle. İslamiyet öncesi Türk devletleri. Yöneticileri ve halkının bir bölümü Musevi olan Hazarlarda cami, kilise ve sinagoglara rastlanmıştır. Halk arasındaki davalara da Musevi, Müslüman, Hristiyan ve Şamanlardan oluşan hakimler kurulunca bakıldığı saptanmıştır. Yukarıdaki bilgilere dayanarak Hazarlara ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Dinsel hoşgörünün egemen olduğu doğru mu? Doğru. Cami, kilise ve sinagog yan yana. Hukuk sisteminin oluşturulmasında farklı kesimlerin dikkate alındığı doğru mu? Bakın davalara Musevi, Müslüman, Hristiyan ve Şaman bakıyor. Tamam. Farklı türde dini yapılar inşa ettikleri cami, kilise, sinagog, farklı kültürlerin bir arada yaşadığı doğru. Toplumun dinsel tercihlerinde kanunların belirleyici olduğu. Kanunla ilgili bir şey var mı burada? TYT'de böyle yapmayın hiçbir zaman. Hiçbir zaman. Sakın ama sakın yapmayın. Kanunlarla ilgili bir durum yoksa metnin dışına çıkmıyoruz. Cevabımız E şıkkıdır. Metinden hareketle ne yapacağız? Yorum üreteceğiz. Bu kadar. Geldik diğer bir sorumuza. Selçuklularda Melik adı verilen sultan çocukları Atabey unvanı verilen tecrübeli devlet adamlarıyla beraber eyaletlere idareci olarak gönderilirdi. Selçukluların bu yöntemle aşağıdakilerden hangisini hedeflediği savunulabilir? Taht kavgalarını önlemek. Hiçbir alakası yok. Buradaki amaç meliklere tecrübe kazandırmaktır. Haç seferlerine karşı Anadolu'yu korumak, eledik. Fethedilen toprakları bayındır hale getirmek. Osmanlı bunu iskan siyasetiyle yapacaktı. Meliklerin devlet yönetiminde tecrübe kazanmasını sağlamak kalsın. Atabeylerin güçlenmesini engellemek. Hayır, zaten sonrasında Atabeyler bağımsızlıklarını ilan edeceklerdi. Cevabımız D şıkkı. Eyaletlere gönderiliyorlarsa tecrübe kazanmaları içindir. Gel bir sorumuza bakalım. Ne diyor? Anadolu Selçuklu Devleti'nde görülen Babailer isyanı Moğolların önünden kaçarak Anadolu'ya yerleştirilen Türkmenlerin içinde bulunduğu dini, siyasi ve ekonomik bunalımlardan kaynaklanan bir isyandır. Bu isyan Türkmenlerin bu sorunlarına çözüm getireceğini söyleyen Baba İshak isminde bir kişi tarafından çıkartılmıştır. Devlet uzun mücadelelerden sonra bu isyanı bastırabilmiştir. Buna göre Anadolu Selçuklu Devleti ile ilgili olarak aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yapılamaz?
Merkezi otoritenin zayıfladığı. Doğru mu? Doğru. Baba İshak, eğer bir ülkede isyan çıkıyorsa ve bu isyan zorla bastırılıyorsa merkezi otorite zayıftır. İç karışıklıkların arttığı. Doğru mu? Doğru. İsyanlar baş gösteriyor. Dini nitelikli isyanların yaşandığı Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanı Baba İshak isyanıdır. Anadolu'nun bir ticaret ülkesi haline geldiği kalsın. Devletin kendi içinde çıkan bir isyanı bile güçlükle bastırabildiği doğru. Ticaretle alakalı bir durum var mı sorarım size. Yok değil mi? Cevabımız D şıkkı. Bu kadar. Geldik diğer bir sorumuza. Yorum soruları budur yani. Bunu yapacaksınız. Korkutmayın kendinizi. Ne diyor? Osmanlı'ya geçtik. İkinci Murat Macaristan'daki iç karışıklıklardan yararlanarak Semendire'yi fethetti. Semendire'yi fethetti. Belgrad'ı da uzun süre kuşatmasına rağmen alamadı. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Osmanlı'nın sınırları genişlemiştir. Toprak alındı mı? Alındı. Sınırlar genişledi. İkinci Murat Balkan hakimiyetini güçlendirmeye çalışmıştır. Doğru mu? Doğru. Macaristan. Tamam. Orta Avrupa'nın fethi hedeflenmiştir. Belgrad Orta Avrupa'da. Bu da doğru. Avrupa Hristiyan Birliği parçalanmıştır. Bu kalsın. Yapılan her seferde başarılı olunamamıştır. Alamadı dediğine göre cevabımız D şıkkıdır. Hristiyan Birliği nasıl parçalanır? Başka bir Hristiyan devlete ayrıcalık tanıyarak. Bu da gitti. Geldik diğer bir sorumuza. Dünya gücüne bakalım. 1538 yılında Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması Akdeniz'de Haç donanmasıyla mücadele ederken Kanuni Boğdan seferine, Mısır valisi Hadım Süleyman Paşa komutasındaki Süveyş donanması da 1. Hint seferine çıkıyordu. Farklı farklı cephelerde savaşılmıştır değil mi? Bu bize neyi gösteriyor? Osmanlı Devleti'nin o dönemdeki gücünün. Kalsın mı? Kalsın. Savaşlarda alınan galibiyetle alakalı bir durum yok. Osmanlı siyasi gücünün siyasi gücü var, tamam, genelini alacağız. Osmanlı deniz gücü. Deniz gücü de güçlü. Haçlı Birliği'nin Osmanlı etkisi hayır. Akdeniz'de Haç donanması. Kanuni Boğdan seferine çıkmış. Balkanlarda Mısır valisi Süleyman Hadım Paşa Süveyş donanması ile Hint Deniz Seferi. Gelenini alacağımız için cevabımız A şıkkıdır sevgili arkadaşlarım. Çünkü Osmanlı bu dönemde dünya gücüdür. Gelelim bir diğer sorumuza. Duraklama dönemine bakalım. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakıyoruz, 17. yüzyılda Osmanlı Devleti duraklama dönemine girmesine rağmen bu dönemde Lehistan'ı vergiye bağlamış, Ukrayna ve Podolya'yı denetimi altına almıştır. Avusturya ile yaptığı savaşlarda bazı kaleleri ele geçirmiştir. Fetih politikasının devam ettiğine. Devam ediyor mu? Ediyor. Avusturya'ya karşı askeri başarılar elde ettiğine. Kaleler almış. Tamam. Lehistan'a siyasi üstünlüğünü kabul ettirdiğine, vergiye bağlanıyor. Yapılan ıslahatlar sonucunda modern bir ordu kurduğuna kalsın. Yükselme dönemindeki sınırlardan daha geniş sınırlara ulaştığına. Duraklama döneminde hem batıda hem doğuda geniş sınırlara ulaşılıyor. Ben size ne demiştim? 17. yüzyılda batı tarzı ıslahat yoktur. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Kaç defa belirttim bunu. Artık öğrenmişsinizdir. Diğer soruya bakalım.
Bu soru sizi biraz zorlar. O yüzden buraya yıldız atıyorum. Doğru yapanlar yorumda belirsin. Onlara kalbimi bırakayım. Lale devrinde açılan matbaada basılan ilk eserler Vankulu Lügatı, Cihannüma ve Naima Tarihidir. Bunun gibi edebiyat, coğrafya ve tarih kitapları basılırken Şeyhülislam'ın fetvasıyla dini kitapların basımı yasaklandığı için dini eserler basılmamıştır. Bu sınırlandırmanın asıl gerekçesi olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Pozitif bilimlerin matbaa sayesinde gelişeceği düşüncesi, hiçbir alakası yok. Matbaanın dini eserleri değiştireceği konusu kalsın. Geçimini el yazması kitap yazarak temin eden hattatların tepkisinin önlenmek istenmesi kalsın. Dini eserlerin el yazısıyla yazılması zorunluluğu hayır. Dini eserlerin yanlış basımı tehlikesini engelleme düşüncesi hayır. Bunun tek bir nedeni var, gerekçesi var. Eğer dini eserler basılırsa güzel yazı yazma sanatı sona erer. Güzel yazı yazan kişiler kimdi? Hattatlardı. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bunu eledik. Umarım ikisi arasında kalmadınız. Gitti. Geldik diğer bir sorumuza. Doğru yapanlara tebrik edeceğim. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde kapitülasyonlar, Balta Limanı Ticaret Antlaşması gibi nedenlerden dolayı Avrupa malları iç piyasaya girmiş, zamanla Osmanlı ham madde satan, mamul madde alan bir devlet haline gelmiştir. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Balta Limanı Antlaşması ile Osmanlı Devleti yarı sömürge durumuna düşmüştür. Bakalım. Gümrük gelirlerinde büyük artış. Gümrük gelirleri azaldı. Yerli tüccarlarla yabancı tüccarların rekabet edebildiğine, yerli tüccarlar artık rekabet edemiyor. Ekonomide denk bütçenin sağlandığına 17. yüzyılda Tarhuncu Ahmet bunu yapacaktı. Osmanlı ekonomik hayatında yerli malı üretiminin giderek azaldığına doğru, Osmanlı parasının değer kazandığına, değer kaybetti. Yerli malı üretimi burada giderek azalmıştır. Çünkü Avrupa malları iç piyasaya girmiş sevgili arkadaşlarım. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Gel bir sorumuza bakalım. Buna benzer bir soru az önce yaptık. Hatta Türk İslam devletleri ile ilgiliydi. Meliklerin şeye gönderilmesi, eyaletlere gönderilmesi bununla aynıdır. Tamam. Sancak sistemiyle şehzadelerin gibi durumlarından hangilerini hedefledikleri söylenebilir. Yönetim tecrübesi kazanmalarını sağlamak. Amaç neydi? Tecrübe kazanmaktı. Sancak sistemi budur. Eyaletlere gönderilmedir. Halkı tanımak doğru. Toplum ile kaynaşmalarını sağlamak bu da doğru. O yüzden cevabımız her üçüdür. Tamam. Umarım pekişmiştir. Geldik diğer bir sorumuza. Birinci Dünya Savaşı sırasında Rusya'da Bolşevik ihtilali yaşanmıştır. Bu durum savaşın gidişatını etkilemiştir. Bolşevik ihtilalinin sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Kafkas cephesi kapanmıştır. Çünkü Rusya savaştan çekildi. Tamam. Almanya'nın savaş yükü azalmıştır. İtilaf devleti, bir itilaf devleti savaştan ayrıldı. Savaşın süresi uzadı. Çanakkale cephesi buna neden olmuştu. İtilaf devletleri bir müttefiklerini kaybetmişlerdir. Doğru. Birinci Dünya Savaşı'nı ittifak grubu kazanmıştır. Yanlış. Birinci Dünya Savaşı'nı kazanan itilaf grubudur. Cevabımız E şıkkı. En karlı devlet İngiltere'ydi. Diye bir soruya bakalım.
Milli mücadele döneminde Türkler Doğu cephesinde Ermenilerle, Güney cephesinde Fransızlarla, Batı cephesinde ise Yunanlarla mücadele etmişlerdir. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Birçok cephede mücadele edilmiştir. Tamam. Milli mücadelenin süresi uzamıştır. Birden fazla cephe olduğu için Anadolu birden fazla düşmanın tehdidi altındadır. Doğru. Cevabımız E şıkkı. Bu soru pek fazla zor değildi değil mi? Geldik. Şöyle yapalım. İki soruyu birden aldık ya. Sorular bittikten sonra bir yere ayrılmayın. İlk TBMM hükümeti bu durum aşağıdakilerden hangisine kanıt olabilir? Bakalım. Sakarya Savaşı'nı kazandıktan sonra Fransa ile Ankara Antlaşması, Büyük Taarruz'dan sonra İtilaf Devletleri ile Mudanya Ateşkesi'ni imzalamıştır. Ne gibi yorum yapabiliriz? Askeri başarılar siyasi başarıları desteklemiştir. Sanırım cevabımıza hemen ulaştık. Fransa Kurtuluş Savaşı'nda TBMM'yi desteklemiştir. Eledik. C şıkkına bakalım. İtilaf devletlerinden olan Fransa taraf değiştirmiştir. Kalsın mı? Hayır, kalmasın. Fransa hiçbir zaman taraf değiştirmez. İstanbul Hükümeti Kurtuluş Savaşı'ndan kazançlı çıkmıştır. İstanbul Hükümeti kazançlı çıkmaz burada. TBMM Hükümeti tüm haklarını savaş yoluyla elde etmiştir. Eledik. Böyle bir yorum yapamıyoruz. Cevabımız A şıkkı. Bakın ne diyor? Sakarya Savaşı kazanıldıktan sonra Fransa ile Ankara Antlaşması, Büyük Taarruz kazanıldıktan sonra Mudanya. Bu neye zemin hazırlar? Askeri başarılar siyasi başarıları destekler. Tamam. Geldik diğer bir sorumuza. Şimdi Yeni Türk Devleti'nde hukuku modernleştirmek ve hukuk birliğini sağlayabilmek için din ve mezhep ayrımı gözetilmeden bütün vatandaşlara uygulanacak laik kanunları kabul ettirmek amaçlanmıştır. Bu amaç doğrultusunda ise medeni kanun kabul edilmiştir. Buna göre medeni kanun ilkelerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir? Milliyetçilik, hayır, milliyetçiliği eledik. Türklükle alakalı bir durum yok. Laiklik var mı? Medeni kanun laikti zaten. Halkçılık bakın ne diyor? Gözetilmeden diyor. Ayrım yok diyorsa bunu da aldık çünkü kadın erkek eşitliği medeni kanunla sağlanıyordu. O yüzden cevabımız 2 ile 3. Sevgili arkadaşlarım, değerli öğrencilerim, TYT sorularımız bu şekildeydi. Doğru ve yanlışlarınızı yorumda belirtin. Bir sonraki paylaşımda AYT gelecek. Ondan sonra ise KPSS, MSÜ hepsini izleyecek dediğim gibi. Umarım full çıkarmışsınızdır. Yıldızlı soruyu doğru yapanlar bana söylesin. Yorumda belirtsin. Ben ona kart bırakayım. Hadi kendinize çok ama çok iyi bakın. Beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.